Kızlar, iyi misiniz? Biraz daha iyi oldunuz mu? Aa, Leo, nasıl iyi olalım? Halimize baksana. Ne hale geldik? Hepimiz yanıyoruz. Ay kızlar, çok kötü olmuş yüzleriniz. Oldu tabii Leo, şu halimize bak. Az kalsın ölüyorduk. Ay perişan olmuşsunuz. Nasıl kurtardın bizi Leo? Nasıl gördün? Kızlar, yukarı kata çıkıyorduk ya biz, hani su kaydırağına gidiyorduk. Asansöre binmiştik. Evet. İşte o zaman ben Aden'i gördüm ve şüphelendim. Gerçekten mi? Evet. Yani bize bunu Aden mi yaptı diyorsun? Yani Aden yapmış olmalı. Merak etmeyin, polis bütün kameralara bakıyor şimdi. Ay inanmıyorum. Sonra ne oldu Leo? İşte sonra hemen aşağı indim ve bir baktım siz hepiniz baygın yatıyordunuz. Sıcaktan bayılmıştınız. Ah, inanmıyorum, gerçekten mi? Olamaz. Evet, dur dur, kalkma Mira, iyi misin? Her tarafım yanıyor Leo. Çok kötü haldeyim. Hepiniz öylesiniz. Hepiniz perişan haldesiniz kızlar. İnşallah iyileşeceksiniz ama. Bilmiyorum Leo, her tarafım yanıyor. Of, hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Baygın bir şekildeydik ama birden bütün sıcak o kadar fazla yükseldi ki ama kimin yaptığını göremedik. İşte size Aden yaptı mutlaka onu. Bakalım kameralarda da Aden çıkacaktır arkadaşlar. Of, Aden böyle bir şeyi nasıl yapar? Az kalsın biz ölüyorduk ya. Bunun şakası mı olur? Bilmiyorum. Ah kızlar, geçmiş olsun. Ne? Aden? Sen hangi yüzle geliyorsun buraya? Parçalarım seni. Ne? Ne oluyor Mira? Ya biz az kalsın ölüyorduk Aden. Sen farkında mısın? Aa, Aden mi geldi? Aden, geberteceğim seni. Buraya gel. Buraya gel Aden. Peri. Peri ne oldu? Ben hiçbir şey yapmadım. Sizin hastalandığınızı, saunada sizin birini kilitlediğini duydum. Ve hemen koştum. Geçmiş olsun için geldim kızlar. Ben yapmadım. Nasıl sen yapmadın Aden? Bak Mia hala uyanamadı, uyuyor. Şu halimize bak, yanık içindeyiz. Aden, senin saçını başını yolacağım Aden. Buraya gel, buraya gel. Aa, ne yapıyorsun BSS? Ne yapıyorsun? Ulan seni var ya bak. Ne yapacağım, ne hale getirdin bizi? Ölüyorduk biz, ölüyorduk az kalsın. Seni yolacağım, buraya gel. O saçlarını başını. Ya ne yapıyorsun? Tutun şunu. Dur dur Sese, sakin ol, sakin ol. Leo tutma beni. Geberteceğim şu kızı. Ya durun, ne oluyor? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben yapmadım diyorum size. Yapmadım diyor kızlar, inanalım mı? Luna, Luna nasıl inanırsın? Kesinlikle Aden yaptı. Bak Leo da görmüş. Umarım sen yapmamışsındır. Yoksa seni geberteceğim. Seni polise şikayet edeceğim.
Seni polise şikayet edeceğiz. Görürsünüz siz. Ya ben yapmadım kızlar, niye inanmıyorsunuz? <laughs> Ben yapmadım diyorum. Sus yalancı. Heh, bak polis geldi. Bayanlar iyi günler. Biz kamera kayıtlarını inceledik. Evet, evet polis bey. Bize bu kötü şakayı kim yapmış? Polis bey kesin bu değil mi? Söyleyin yolayım onu. Dur, dur. Sakin olun hanımefendi, sakin olun. Evet, kayıtlarımıza göre evet gerçekten Aden yapmış. Ne? <laughs> Ben yapmadım, hayır ben suçsuzum. Niye inanmıyorsunuz? Üzgünüm efendim. Maalesef siz yapmışsınız. O yüzden sizi hemen tutukluyorum. Benimle birlikte karakola geliyorsunuz şimdi. Ne? Hapse mi gireceğim kızlar? Lütfen suçunuzu geri alın. Hayır, lütfen benden şikayetçi olmayın. Ben size kötülük yapmak istemedim. Ay hala konuşuyor. Tutun şunu. Yolacağım şimdi. Nasıl istemedin? Bizi öldürüyordun be. Bayıldık orada sıcaktan bak. Etlerimiz yandı. Her yerimiz, derilerimiz yandı. Kıpkırmızı olduk. Kızlar ben yapmadım. Ay hala yalan atıyor. Lütfen memur bey götürün bunu yoksa yolacağım. Tamam tamam. Hadi hemen gidiyoruz buradan. Memur bey gerçekten ben yapmadım. Beni nereye götürüyorsunuz? Karakola götürüyoruz. Hapse gireceksin. Ne? Hayır, bu genç yaşımda hapse giremem bakın. Lütfen, ben daha okulumu bitirmedim. Bakın yapmadım diyorum. Olur mu? Kameralarda sen yapmışsın. Basbayağı en yüksek dereceyi almışsın. Kızları öldürüyordun az kalsın. Bu çok büyük bir suç. Sen neyin yaptığının farkında mısın? Hayır, gerçekten ben yapmadım. <laughs> Gerçekten ben yapmadım. Hayır. Bakın inanın bana ben yapmadım. Hala yalan söylüyor. Hala yalan söylüyor. Şuna bak. Hapse gir şimdi de aklın başına gelsin. Hayır, hayır hapse giremem. Hapse düşemem. Lütfen memur bey, lütfen. Tutuklamayın beni. Lütfen gir şuraya. Gir de aklın başına gelsin. Hayır. <laughs> Lütfen yapmayın bana bunu lütfen. Hayır, ben daha çok gencim, yapmayın. <laughs> Memur bey lütfen, olamaz. Seni buraya kilitliyorum artık. Bundan sonra buradasın. Hapse girdin işte. O kızları az kalsın öldürüyordun. Bunun bir suç olduğunu öğren artık. Tamam mı? İşte hapistesin. Ben buradan nasıl çıkacağım? Kızlar eğer suçunu geri alırsa, seni affederlerse ancak o zaman çıkabilirsin. Yoksa yandın. Çok uzun yıllar burada kalacaksın. Sen birini öldürmek istedin. Kızları. Hayır ben yapmadım diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Ben suçsuzum. <laughs> Suçsuzum ben. Lütfen çıkarın beni buradan. Ben burada kalamam. Ne yapacağım? Ben buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan? <laughs> Onu yapmadan önce düşünecektin. Büyük bir suç işledin. Bu sefer başın çok büyük belada. Kızlar seni affetti affetti. Yoksa buradan çıkamazsın. Sus, otur, ağlama artık. Asla buradan çıkamazsın.
<laughs> Nasıl çıkacağım buradan? Yardım edin bana. Kızlar beni affetmesi gerekiyor. Allah'ım.